Arkadaşlar devam ediyoruz. Daha deminki videoyu durdurmuştum ama
Ayşe bak, annem size kolay kolay
şey olmuş.
konuşarak
İşte kapanmış.
Hatta şu an savaş açtı bile.
Gel buraya.
Yıldırma politikası diyorsun. Tamam o zaman ben de bundan sonra gardımı alırım.
İşte benim fırtınam. İşte benim oğlum.
Kır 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 kır. Kır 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 kır.
Fırtına.
Hop hop hop.
Merhaba Fırtına. Asil olduğumuz nasıl da belli.
Evet. Asildir benim oğlum.
Hop hop.
Yalnız sen şimdi pek yanaşma olur mu? Yani yabancılara alışması biraz zor. O yüzden şimdilik ben yokken ona fazla yaklaşma.
Hop tamam.
O da bir
Tık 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 tık.
Yavaş zamanla alışırsınız, kaynaşırsınız, tamam mı?
İyi de ben büyümeyi düşünüyorum. Küçükken babamla çok binerdik.
İşte fırtına o bildiğin atlardan değil. Benim oğlum sert, hırsızdır. O yüzden bindirmem. O da bindirmez zaten. Değil mi oğlum? Sana kimse binemez zaten.
Sen kıskanıyorsun mu?
Gel buraya.
Sen mi onu kıskanıyorsun önce o mu seni?
Bak, gördüğün gibi beni senden kıskandı bile.
Evet.
Yani beni kıskanması hiçbir sebebi yok. Ama bir gün beni üzerinde gördüğünde seni kıskanacağına adım
Bilme teşebbüsünde bulunan birkaç kişi oldu.
Allah Allah Allah.
Oğlum.
Bir saniye ya, ben niye uğraşıyorum? Ama duvar arkası da vurabilir. O yüzden her ihtimale karşı bunu koyayım. Aa. Gel buraya. Hop. Zırhçı bu. Şimdi bir saniye.
Yani her şey bitti benim kızım. Tabii ki değil mi? Sadece çözelim diyorum.
Adam tek attı ya.
Sen yeter ki yardım et. Hayat
Abi kaç canım vardı ki? Nerede bu demir golem?
arkasında bir şey
Gel benimle.
Sen bilirsin. Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Tez zaman
1, 2, bu da 3. Ne oldu? Kafana vurayım galiba. Ya böyle alırlar demirleri. Kaç demir? 5 demir. Yani daha fazlası lazım ama.
Annemi çok hatırlamıyorum ama hep anlatırlardı. 100 metre ileriden gelen kokularından tanırmış baharatlar otları.
Havuça.
Vefat ettiğinde kaç yaşındaydın?
Tamam.
4 yaşındaydım. Babam da ondan 5 yıl sonra vefat etti.
Yeah. Tüm havuçları toplamam lazım.
Ve temposunu kaybetmeyen 2 numaralı Cevher koşuda kazanmayı başardı.
Aa, buğdaylar tamam.
Mücadelesi işlemişti. 3 numara Kardeşcan sonlarda
Bir de zümrütlerle ne yapabilirim ki?
hakim oldu. Öncü dururken 4 numara Megastar dördüncüydü. 1 numara Akyaka ise koşuda 5. olarak ayrıldı. 2 numara Cevher açık mesafede Zafer Jockey Tezcan Yıldırım'la kazandı.
Hop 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 hop. Eyvah. Koy koy. Harika abi. Deri çıktı çıka çıka ya. Demirler var. Tamam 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 tamam.
Can bize dolup çekiyor aslında.
O zaman şuradan bir odun kıracağım. Hop hop. 4 tane meşale hazır.
Kolay gelsin. Senin evladının bir davası vardı. Gelecektin bana gelmedin. Ben de unuttum. Kusura bakma.
Demirleri alıyorum.
Hiç uğraşmadı. Sana bana arkası var. Ben öyle uğraşma olur mu öyle şey? Adaletin güçlüsü var. Sen yarın geliyorsun. Hemen söyleyeyim çocuğun davasını açıyoruz.
Şimdi
Tamam Allah Allah senden razı olsun.
koyuyorum. Abi.
Hadi rastgele.
Hop. Bana demir ver.
Niye geldin?
Buraya.
Hatırlaman için.
Sen kalın kafalı mısın? Aklın mı tutuldu senin? Anlamıyorum.
Hop demir.
Benim hatırlayacak hiçbir şeyim yok. Unutmak istiyorum hatta silmek istiyorum.
Öyle mi? Gel o zaman.
Bırak.
Gel.
Sıkma.
Gel. Gel anne.
Elim acıyor.
Gel. Gel o zaman burası.
O ne? Ne yazıyor ki burada?
Hop demir.
İki tane harf.
Gerçekleri kabullen. Gerek yok. Biz senle ben kaldık.
Sen ve ben. Sen ve ben diye bir şey nasıl olabilir? Sen kimsin ki?
Ben
Bakır.
Gerçekten hayal dünyasında yaşıyorsun ya. Ne titremesi ya? Çocuktuk, gençtik, eğlendik, büyüdük. Sen niye oralara döndün? Sen kafayı mı yedin?
Ama böyle demiyorum.
Sen kimsin?
Hop.
Kimsin sen ya? Ha? Ne verebilirsin sen bana? Aşk mı? Kara topluluk mu? Ne? Sen bir gerçekler peşindesin artık. Olmaya çalışıyorsun ama senden bir ferit çıkmaz. Olamazsın.
Hop. Tamam.
Beni buralara kaçırmakla mı erkek olacaksın?
10 demir hiçbir işime yaramaz ki. Abi ya.
Tamam.
Benim maden yapmam lazım.
Daha fazla acıyor. Biri senin yanında yokken
Merhaba. Hey gel buraya.
meğerse sana anlam
Sen necisin, taş ustası? Tamam. Sen de taş ustasısın galiba. Aynen. Gel. Zırhçı. Balıkçı mı? Yok. Senden de bir cacık çıkmaz. Gel sen miydin? Sen miydin? Aynen sendin. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Değil mi? Şimdi bir saniye. Zırhçıyı bulmam lazım. Zırhçı, zırhçı. Zırhçı.
Hayır o değil. Nereye gitti zırhçı ya?
Mis gibi kokuyor.
Abi. Zırhçı reis nerede acaba? Hayır o değil. O da değil daha doğrusu.
Ben gelirim
Allah'ım.
Efendim?
Kafayı yiyeceğim. Sen misin? Nihayet. Al.
Bahane.
Teşekkürler.
Nasıl geçti duruşma?
Tamam.
Evet. Yani çok iyiydi. Öyleydi.
O.
E sen anlatsana nasıl gidiyor?
Tamam.
Yemekler falan nasıl?
Ondan sonra al tohumları.
Ben sen
Ve al bu buğdayları.
Sen de bilmiyorum zaten.
O. O. Ve hop. İyi zıpladım.
İlk fırsatta geleceğim. Göreceğim seni orada.
Peki canım benim. Acıktın mı? Yemeğe götüreyim mi seni? Yani kesin
İş var, kapatıyorum ben seni. Ara gelirim tamam mı?
Benim yer neredeydi ya? Aman herhangi bir eve gir işte.
Kapanmışı sanmıştım.
Yok yok sorun değil.
Hadi kalk kalk.
Zaten bitmişti konuşma.
Kalk. Hadi hadi.
O zaman götüreyim seni yemeğe.
<laughs>
Acıktın mı?
Gidelim.
İyisin değil mi sen, kötü bir şey yok.
Yok ya iyi yaşa.
O zaman şimdi sana çok
Crafting table. Crafting'i.
tahmin edersin ki künefe.
Ekmek ekmek ekmek. Ekmek. Bir tane gazma yapsak.
Kolay gelsin.
Ondan sonra
İstersen işte bir bakarsın.
fırın nerede fırın?
Olmasın bir şey.
Benim ölmem lazım ki.
Benim olduğum yerde yemek yiyemezsin. Hadi başka bir lokantaya. Hüseyin amca. Sana mı soracağım nerede yemek yiyeceğim? Otur efendi efendi yemeğini ye. Afiyet olsun. Hüseyin amca. Sakin ol.
Oo, merhaba Creeper. Patla.
Benim karım hakkında nasıl konuştun? Hadsiz.
Zorlama beni, otur oturduğun yere.
Başına başına vermezsen
Sal beni, sal beni, sal beni. Abi evim hangisi? Bir saniye, ben zırhımı çıkaracağım. Tamam, benim en mantıklısı ölmem, yoksa bulamam ki evimi. Öldür beni, ben ölmek istiyorum. Teşekkürler. Ve doğru. Benim en son spawn point'im buradaydı.
Kızım sen neredesin ya? Sen beni delirtecek misin? Kaç kere aradım. O telefonlar neden açılmıyor anne? Bana cevap ver. Anne bağırma gel. Bana bak. Müşteri misin öyle?
Bu da değil.
Kızım ne var? Ne mi var? Ben de onu soruyorum. Ne var? Bilip de benim bilmediğim ne var halde? Azade seninle ilgili türlü türlü imalar.
Hayır. Bu değildi zaten, biliyorum.
Ona eskiye diyorsa onu
Ha şu ya. Abi sabahtan beri bu evi arıyorum. Böyle bir şey olabilir mi?
Yok işte, niye bağırıyorsun sen?
Hop tamam.
Olabilirim ki ben. Sana son kez soruyorum anne, bana cevap ver.
Hı.
Ne oluyor? Yok bir şey, gelme üstüme.
Sen dışarı geliyorsun siz gel kızım.
Hop. Kova. Bir tane de kalkan yaparsam. Hop.
Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Yavrum, kızım, yeter ki sen mutlu ol. Ben dünyada ayaklarının altını senin. Her şeyin var olur.
Hop. Tamam. Yapıştır. Tamam abi. Önemli de eşyaları yaptık.
Allah'a şükür her şeyimiz var.
Geriye kılıç falan kaldı işte. Yaptım.
Yanında benim
Onun dışında gerekli bir şey var mı bilmiyorum ya.
Reklam mı?
Bilemedim. Gerekli bir şey yok onun dışında bence. Tahta kazmayı aç.
Çamaşır asmam lazım ama asılmıyor.
Aç. Ne bileyim işte. Tohum kalabilir. Hop. Tamam şöyle yap. Tamam mı? Ondan sonra buraya güzel bir ağaç yapalım. Yani umarım güzel olur. Hop.
Bir saniye. Aha geliyorlar. Axolotl. Axolotl, axolotl. Axolotl. Allah, Allah. Merhaba. Ben buradan öylesine geçiyordum ya. Boğulacağım, boğulacağım, boğulacağım. Tamam. Abi bir saniye. Öleceğim. Bir saniye. Hop hop hop. Merhaba. Dön, dön. Ben iki tane de davuk getireyim çiftliğe. Çiftliğe derken köye işte. Umarım iki tane davuk vardır, davuk. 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 Davuk davuk. Davuk. Davuk davuk. Aha. İki tane davuk. Gel bir davuk. Gel iki davuk. Gel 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 gel. Gelin gel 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 gel. Hadi gelin gel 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 gel. Doğum yemek istemiyor misiniz? Gel. Ha. Çabuk gelmelisiniz. Boğulmamalısınız. Boğulmamalısınız. Hadi gel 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 gel. Gelecek misiniz acaba? Hadi gelin. Ah, nihayet. Gel.
Heh, gördüm. Gelin gel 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 gel. Gelin. Bir saniye. Gel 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 gel. Tamam. Hop hop. Ondan sonra bir daha yiyebilir misiniz? Hadi seni büyütelim azıcık. Tamam ama. Burada domuzların yeri yok. Tamam mı? Ha, siz burada takılın abi. Oley. Bir tane de normal kova yapayım bence. Ya da yok ya, gerek yok.
Seninle biraz konuşabilir miyiz Yaman?
Bir tane aksolotl bana yeter.
Kardeş gibi büyüdünüz neredeyse. Pek titizdir, sabırlıdır.
Hop, sen burada takıl abi. Ya da sen
Sen de her sadık kaldın, abartma. Yerine her zaman dokunur. Para kazanıyorum. Ben de bu istikrar devam et.
hop.
Ama inanmıyorum ki oğlunu benden daha iyi.
Tamam mı?
Senin başka bir senin senden.
Şöyle kapa. Bu. Tamam, böyle. Bir daha spawn point alayım.
Ama bunu bana değil de oğlumuza
Neyse arkadaşlar, ben şimdilik bugünlük videoyu kapatıyorum. Yarın atacağım yeni video bu survival'da. O yüzden bye bye. Bu arada gelişeceğim, haberiniz olsun. Yarın geliştiğim olarak bulursanız haberiniz olsun yani. Bye bye.